Hepinize merhaba arkadaşlar. Rendy Yaz kanalına hoş geldiniz. Bugün bir yatak, işte yatak diyorum, yatağın yanına yatak diyorum. Bavul hazırlama videosu çekiyorum. Şimdi ben Almanya'ya gideceğim tatil için. E, orada zaten çekeceğim. E, onun için bir tane valiz hazırlayacağım. Şimdi o zaman başlayalım hemen. Ben ayırdım zaten yatağın üstüne. Çok görünmüyor ama bayağı ayırdım bir şeyler. Şurada tişörtlerim var. beş tane böyle uzun kollu tişört götüreceğim. Göstereyim size bunları. Katlamak zor olacak ama o yüzden açmıyorum katlarını. Şöyle bir tane çizgili tişört var. Uzun kollu. Ee, orada hava soğuk olacak galiba. Tam emin değilim ama işte. Ee, sonra böyle bir şey var. Üstünde işte Friday Party diye bir şey yazıyor. Sonra da böyle bir tişört var. Bazıları <laughs> açılmamış bu arada. Ee, yeni almıştık bunları da. O yüzden böyle. Ee, sonra bu var. Da yine buralarında böyle bir şeyler var. Desen çok sevdim onu. Bir de bu var. Bu ay bozuldu. Bunu katlayayım hemen. Ben kıyafet çok iyi katlayamıyorum. <laughs> O yüzden şey yapamadım tam. Şöyle. Bir önceki sefer elimde tutmaya çalışmıştım kamerayı ve çok zor olmuştu. O yüzden şu an elimde tutmuyorum. Şimdi unuttum. Şunları buraya direkt koyuyorum bu şekilde. Oh, yarısını kapladım. <laughs> Ben nasıl sığdıracağım her şeyimi acaba buraya? Kırışıyor çok ama. Şöyle iyice şey yapalım. Yan mı koysam? Hı, tamam böyle iyi. Çok da sıkıştırmayayım da. Hı. Sonra bir tane kısa kol tişört alıyorum. Ee, biz kışın Kartepe'ye gitmiştik. Orada mesela çok böyle kalın kıyafetler almıştık. Dışarısı tabii ki çok soğuktu da. Otel odası öyle bir sıcaktı ki böyle sıcaktan boğulmuştuk yani. O yüzden ona bir tane kısa kol tişört alıyorum. Ne olacağı belli olmaz diye. Şöyle koyayım. Hmm. Sonra e, burada taytlarım var. Ha, dur, önce şunu koyayım. Burada bir tane sweatshirt kalın. Bunu ne yapsam? Bunu da, bunu da bunların üstüne koyayım şöyle. Hatta bunu en alta koyayım. Bu zaten kırışmaz bu. Şöyle koyuyorum. Böyle dört, dört gün kalacağız. dört gün üç gece kalacağız ama ben normal aldım bir sürü kıyafet. Yoksa aslında çok ama işte. Sonra şurada taytlarım var. Bunları katlamadım. Biraz dolabımdan çıkarırken katları bozuldu. Şöyle bir tane mor var. Hatta altındakinin mor hali. Bunu da yarın giyeceğim aslında giderken. Ee, şöyle. Bunu katlayayım. Bunun rengini çok seviyorum. Hop şöyle yapalım. Düzgün katlayayım da şey bozulmasın, kırışmasın. Böyle.
Şu kenara da bir şeyler koyalım dursun. Sonra aynısının e, siyahı var ve bir de turuncusu var. Ha pardon, bu başka bir tayt. Böyle. Bu da böyle bir şey. Bunda burası bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Just be wonderful yazıyor. Şu an fark ediyorum. <laughs> Neyse şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar uzun süredir video çekemiyoruz. Çünkü yani video çekemiyoruz dediğim Eylül'le birlikte. Çünkü Eylül zaten L G S'ye hazırlanıyor. İşte benim de okul falan oldu. O yüzden şey yapamadım ama şimdi çekeyim dedim. Yazın zaten daha çok çekeriz eminim ki. Eylül'le de ben zaten zor görüşüyorum yani o kadar. Nasıl görüşsek kesin çekeriz. Zaten görüştüğüm zamanlarda çekmeye çalışıyoruz. Ee, sonra böyle bu var. Ops. Böyle katlayayım bunu da, tamam. Bunu da koyalım. Ee, şimdi bir çift pijama alacağım. Ay, yine bozuldu ya. Of. <laughs> Taytlarımın üstüne koyayım. Pijamaları buraya koyabilirim yine. Şöyle pijama üstüm var. Ya da annesinin altı var. Ee, şöyle katlayayım. Hı. Üstüne koyalım. Bu şekilde bunu da koyuyorum. Ee, sonra burada işte e, atletim falan var. Bunları bir şuraya koyayım. Ha, telefonuma şey geliyor da. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, arkaya uzanıyorum mu? Çok zorlanıyorum. Atlet var burada. Bir tane daha atletim var. İç çamaşırı. Bu da iç çamaşırı. Bu neymiş? Bunun ikisi de iç çamaşırı. Bunları da alacağım. Sonra üç çift de çorabım var. Bunlar da şey, bunlar çok güzel oluyor giymek için. Sneaker socks diye satılıyor. Acayip güzel. Rahat yani. Ee, şurası boş kaldı. Her yeri doldurmaya çalışıyorum. Çünkü hani bavula sığmayacak diye korkuyorum biraz ama aslında sığar büyük ihtimalle. Bir de büyük ihtimalle bir tane daha mont koyacağım ama montu e, koyar mıyım bilmediğim için şu an bu videoda yani göstermiyorum, koymuyorum. Bunu da şöyle koyayım. Biraz sıkıştırdığım gibi oldu ama inşallah kıyafetlerim kırışmaz. Atletleri ne yapayım, onu da buraya koyayım bari. Biraz sıkıntılı olacak ama olsun. Tamam. Şimdi burayı bitirdim. Bir göstereyim hatta. Şöyle şöyle oldu. Koydum her şeyi. Şimdi şöyle oldu mu? Oldu. Şimdi bunu ben kapatayım bunun burasını. Burada bir cebi varmış da ben kullanmayacağım. Sonra bunu ben çevireyim şöyle.
Tamam. Şimdi ee, ne var? Çok az bir şey kaldı. Ee, şöyle bir şey duydum. Almanya'da otellerde terlik yokmuş. Yani verilmiyormuş. Biliyorsunuz zaten Türkiye'de bütün otellerde terlik veriliyor ama Almanya'da galiba yokmuş. Biz de işte hani önceden gittiğimiz tatillerde otellerden aldığımız terlikleri falan duruyordu evde. Ben de aldım bir çift. Şöyle koyayım buraya. Ee, kullanırım. Sonra burada böyle bir şey var. Bu da deodorant gibi bir şey. Bunun da şurada bir tane cebi var. Buraya koyalım. Ee, sonra burada güneş gözlüğü var. İki tane. Aslında ben çok sevmiyorum takmayı ama ya işte öyle alayım dedim yanıma. Belki takarım. Hatta bunu şu cebe koyayım ki kırılacaklar diye ödüm patlıyor biliyor musunuz? Ama kırılmaz diye düşünüyorum yani inşallah. Ee, sonra burada böyle bir tane çanta var. Bu çantanın içinde şey var. Diş fırçası var, tarak var, toka var. Onun işte tarak, tokalar, işte böyle dudak nemlendirici şeyden. Taç falan var. Öyle. Bunu da böyle dağılmasın diye şöyle bir tane çantanın içine koydum. Ee, nereye koyayım? Bunu şu kenara şuraya koyabilirim. Hı. Sonra son olarak bir de şöyle bir tane çanta var. Bunu da takarım diye aldım. Ee, içinde, bunun içinde maske var. Çıkarmadım dursun diye. Burada ne var? Burada da ıslak mendil var, kolonya var, da sakız falan var. Bu şekilde. Bunu da buraya koyayım. Bu ne? Ha şey. Şu sallanıyor da. Şu kancalardan var ya, var. Ondan sallanıyor. Sonra bunu da böyle koyalım. Ve oldu. Bitti. Ee, benim videom aslında bu, buraya kadardı. Ee, sadece valizimi hazırladım. Ee, işte içine gerekli kıyafetleri falan koydum. Ee, umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Ee, zaten Almanya'da da e, çekmeyi düşünüyorum video. Ee, zaten uzun, uzun zamandır da yurtta, hatta ben hiç yurt dışına bayağı da çıkmıyorum. Ee, eskiden beni eskiden beri izleyen kişiler beni üç dört yıl öncesine kadar. Evet, en eski videolarım hepsi Eylül'e kadar olan bütün videolarım Amerika'da çekilmiş. Ben iki sene Amerika'da yaşadığım için. Ve ben sadece Amerika'ya gittim hayatımda yurt dışında. Başka hiçbir yere gitmedim. İşte şimdi Almanya'ya gideceğim. Nedense böyle bugün hiç böyle yarın gidecekmiş gibi hissediyorum ama niye bilmiyorum. Bunu da bir yandan kapatmayacağım. Belki içine akşam aklıma gelir bir şey koyarım falan. Ee, de- dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu video buraya kadardı. Görüşürüz.